Herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir. Bugün fikir olarak size bir yemek fikri vereceğim arkadaşlar. İlk defa yaptığım ve çok beğendiğim, çok lezzetli bulduğum bir e, yemek tarifi vereceğim. E, şöyle ki bu ara viral olan böyle videolarda, reelslerde belki de karşınıza çıkmıştır. Yeşil mercimek köftesi. Dana kıymadan yapılan köfteler gibi yani lezzetli e, diye duyunca ben de bir deneyeyim dedim, yapayım dedim. E, yaptım ve gerçekten çok lezzetli. E, ha, böyle gerçekten etle yapılmış bir kıyma e, köftesi mi? Böyle tamamıyla değil ama e, onu hissedebilirsiniz yani. Çok lezzetli ve çok pratik gerçekten. Hadi birlikte yapalım. Öncelikle üç su bardağı yeşil mercimeği iyice haşlayıp süzdürün. Ardından bir kuru soğanı bu şekilde kıyıp tavaya alın ve güzelce kavurun. Birazcık e, zeytinyağı veya sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Yani çok az olsun, çok da olmasın. İyice bir kavurduktan sonra da yeşil mercimeği üzerine ekleyin ve böyle bir döndürün, karıştırın. Çok da birlikte e, pişmesine gerek yok. Pişirdikten sonra da e, derin bir kaba alın. Yani derin dediğim rahat karıştırabileceğiniz, yoğurabileceğiniz bir kaba alın. Ben de böyle köfteleğeni vardı, onun içine koydum. Ve diğer malzemelerini de ekliyoruz. Tuzunu, karabiberini, yumurtasını, bir de galeta ununu. Galeta ununu yoğurdukça kıvam alana kadar ekleyebilirsiniz. Yani kıvamını anlayınca bırakın. Ee, ve sonradan ben yoğurduktan sonra sarımsakla kimyonu unutmuşum. Bir diş sarımsağı ezecek şekilde böyle ince ince kıydım. Siz bence ezseniz daha iyi olur. Bu şekilde ekledim. Tarifte aslında maydanoz da var. Maydanozu ben eklemedim kızım sevmiyor diye. Ee, ama ekleyin, muhtemelen çok yakışacak, çok güzel olacaktır. Yani ben o şekilde yaptım. Güzelce yoğurduktan sonra da yuvarlak yuvarlak şekiller verdim. Siz isterseniz hani böyle uzun şekiller de verebilirsiniz. Nasıl isterseniz gönlünüze göre. Bu tarif hem pratik hem de sağlıklı bir tarif. Yani çocuklarınız mesela mercimek yemiyorsa eğer bu şekilde yapıp köfte diye yedirebilirsiniz. Yeşil mercimeği blenderdan ya da robottan geçirerek de bu kıvama getirebilirsiniz. Hem de yeşil mercimekler görünmemiş olur. Yerken de yanında yoğurt çok yakıştı. Hatta yoğurdun içine birazcık da nane eklerseniz daha da güzel olacak. Tabii e, o şekilde benim daha çok hoşuma gitti. O yüzden ben de e, tavsiye adına söylemiş bulundum. E, neyse, videonun sonuna yaklaşıyoruz. Bu şekilde e, tavaya da biraz yağ ekleyip e, kızmasını bekliyoruz. Kızdırdıktan sonra da sürekli çevirerek pişiriyoruz arkadaşlar. Yani kısık ateşte, daha doğrusu orta ateşte olması daha iyi olacaktır. Yani hemen kızarıp simsiyah olmasın köfteler. Gördüğünüz gibi harika gözüktüler. Tadı da gerçekten efsane, enfes bir lezzet oldu. Mutlaka deneyin derim, tavsiyemdir.